Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir poğaça yapacağız. Gerçekten yiyen bir daha yiyor, yapan bir daha yapıyor. O kadar mükemmel bir tarif. Leopar poğaça. Bu şekilde bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık suyumu koydum. Bir paket mayamı da ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağımı ekledim. Malzemesinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben sade yaptım. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledim. Bir buçuk yemek kaşığı şekerimi ekledim. Güzelce karıştırdım. Ardından yavaş yavaş ununu ekliyorum. altı su bardağı un kullandım ama kontrollü eklemenizde fayda var. Tarifte beş buçuk su bardağı yazıyordu. Ben altı su bardağıyla toparladım. Dediğim gibi her tarif tutmuyor. Onun için sizin yavaş yavaş eklemeniz gerekiyor unu. Bu şekilde hamurumu yoğurdum. Mayalanmaya bıraktım. Güzelce mayalandıktan sonra şeklimi vermek için üzerine süreceğim şeyi e, harcı hazırladım. Yarım su bardağı sıcak su, yarım çay bardağı pardon, bir paket maya, bir çay bardağından bir parmak eksik un, bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı şekerimi ekledim. Bu üzerine süreceğimiz leopar şeklini verecek olan harcımız. Bu şekilde kal, böyle kalın olursa biraz daha su ekleyebilirsiniz. Çünkü e, tarifte bu şekilde yazıyordu. Önce tarifi uyguladım ama akışkan bir e, kıvam olacak. Tam akışkan da değil, böyle poğaçanın üzerinde de duracak ama e, dediğim gibi bu kıvam çok önemli. Hamurumu mayalandırdım, şekil vermeye başlıyorum. Bu şekilde hamurumun nasıl güzel mayalandığını görüyorsunuz. Ben iki saat mayalandırdım, vaktim vardı. Ardından bezelere ayırıyorum. Eşit bezelere. Bunun için ekstra içine peynir koymanıza gerek yok. Bütün lezzet dışındaki o harçta zaten çok güzel bir harcı var. Bu şekilde tepsime diziyorum. Bunun pişirmesi de çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde tepsime dizdikten sonra üzerlerine dört parmağımı bu şekilde bastırıyorum ki harcım üstünden akıp gitmesin. Harcımı sürüyorum. Bütün poğaçalara harcımı sürdükten sonra önce iki yüz derecede, önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında E, fırına atıyorum. Ardından kabardıktan sonra fırının derecesini yüz seksen dereceye düşürüyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra fırınıma atacağım. Bu arada ben fırını da açtım arkadaşlar. Bu üzerine harcı sürmeden fırına açtım. yüz seksen derece fırında, sonrasında yüz seksen, öncesinde iki yüz derecede pişmiş fırında bu, bu şekilde yumuşacık bir poğaça oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bu leopar poğaça çok konuşulacak. Siz de yapın. Siz de davet sofralarınızda arkadaşlarınızı şaşırtın. İyi günler, iyi seyirler. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız abone olun.